Cihan'ın burada durmasına babam ses çıkarmıyor mu?
Ses çıkarsa ne olacak kızım? Cihan Bey zaten git dese de gitmez ki. Hepimiz gördük. Bir an olsun ayrılmadı senin yanından.
Gece nerede? Ayşegül gece geleceğim demiş. Nerede gece?
Şeytan görsün yüzünü.
Baba lütfen. Ya arkadaşım yanımda olsun istiyorum.
Ben sabah aradım da açmadı.
Benim tersanede ufak bir işim var. Ondan sonra hemen geleceğim. Bir ihtiyacınız olursa haber verirsiniz.
Sağ olun Cihan Bey. Ama biz bu gece ailecek birlikte olalım. Bir ihtiyaç olursa ben ararım sizi.
Tabii olur.
Hadi bakalım.
Rahat mısın güzel kızım?
İyiyim anne ben. Gayet iyiyim.
Çok şükür Allah'ım, çok şükür.
Baba yanlış yoldan mı gidiyorsun sen?
Yok kızım, doğru yoldayız.
Evet, ev geride kaldı.
Biz yeni eve çıktık kızım. Perihan yengen artık müştemilatta kalacak. Öyle her gün de hani günübirlik git gel yapmayacak. Bahtiyar da yanında kalır onun.
Mahalleye geri mi döndük yani?
Kazadan sonra Yavuz Bey seni erken emekli edelim Halil dedi. Çıkardı tapuyu verdi elimize.
Ev mi aldı yani?
Ben her zaman söylerim. Yavuz Bey vicdanlı adamdır diye. Bak, hastaneye gidip gelelim diye bile araba verdi altında sağ olsun.
Geç kuzum. Dur ya. Al. Al anne.
Her şey yeni. Vallahi dayamışsınız, döşemişsiniz. Sanki bir ay değil de bir sene geçmiş gibi.
Yavrum, bizim yapacak halimiz mi vardı? Her şey hazırdı. Anahtarı aldık, geldik.
Eski eşyalarımız nerede?
Müştemilatta bıraktık.
Her şeyi mi bıraktınız?
Burada işte her şey hazır olunca biz de eskileri almadık.